Draft time o zaman. Chat draft istiyor. Abi kaç T L adımı yazarsın göğsüne? Dolar hesabı yapalım. elli dolar desen dokuz yüz lira. Ne oynayalım? dört dört iki düz olsun. Derken Nuhen Kademi Birliği on bir. on bir mi? Aynen. Hoş geldin. Kesene bereket. Eyvallah desteğin için. Hmm, buradan Forlan Baba gelsin. İyi Yunus, senden ne haber? Korneyi alalım. Koulibaly'yi alacağım ya. Mascherano yavaş kalır. Aynen. Gel. Selamlar selamlar, hoş geldiniz. İngiltere'deki kaleci lazım. Gelmedi. Gelmedi, üzdü. Kimsiniz dayı siz? Yedekten kadroya alacağımız eleman atmadı ya bir tane bile. Vallahi şuraya bak, rezalet. Kadronu kurdun al oyna diyor. Saka'ya selam olsun. Şimdi değişeceğimiz bir oyuncu, sol kanadımız zayıf kaldı. Kolu alabiliriz oraya. Salah'ı sola attık. Kolu sağa attık. Orta saha, forvet, defans. Tamam ya. Güzel draft. Tatlı draft sarar. Ben mi faul yaptım hocam? Geldiniz mi abi? Hoş geldiniz, selamlar. Bir gol daha attık biz. Yeni geldiyseniz. yirmi sıfır V L şaka mı baba, o ne? Ayıp ediyorsun. İki haftadır yirmi sıfır yapıyoruz abi. Back to back. Ayıpsın. Bu oyunda da varız. Yayın kapamadan önce bir sıfırdı. Dostum, yayını kapasak da açsak da burayı terk etmemen gerekiyor. Çok şey kaçırıyorsun. Terk ettiğin an kaçırıyorsun abi.
Hesap kitap şimdi. Şuradan kaleye vursam, şurayı işaretlesem, ortayı köklesem falan. Rakibe verdi gitti. Bu kadar da. Salah hızlı. Salah hızlıdır dostum. Gider. Gider, nasıl tutacaksın Salah'ı? Tutamayacaksın. O ne baskısıydı biliyorsunuz işte. Ben baskımı açarım diyor. Bir tane yersem kaçarım hesabı. Ne alaka lan Nuhen? Gördüğüm en misyoner adam olabilirsin. Nereden çıktı? Derken Cruz kademe bir on dokuz. Futbolcu olmasaydım bir suçlu olurdum. Küçükken antrenmana gitmek için bisiklet çalıyordum. Kim bu? Hangi topçu bu? İbra mı demiş? Aa, ben oyuncu değişmedim. Korne kaldı sahada. Fasulye. Eyvah, Trent'le şimdi gel. Yakalayabiliyorsan yakala onu. Offside. Demiş İbra, ödedim kaçtım abi, yayınlar. Teşekkür ederim. Roket'te de burada da tehlikesiz temiz oynuyorsun. Ha, sonuç odaklı. Tabii. Koulibaly ile rezalet bir savunma örneği. Govu'yu kaçırdık. Govu affetmez. Yalnız var ya, beklerimiz aşırı yavaş. Bu beni üzüyor. Hadi be Forlan. World Cup hero'sun sen ya. Bak Marchisio geride kal vermeme rağmen geldi gol arıyor. Morientes Haaland. C R'yi de al abi. En iyi fiyat performans. Bir gol daha atayım sana, sevinç yapacağım dostum. Hazırlan. Hoca penaltıyı aldı bir bildiğin. Forlan. Ortaya vuracağım. Sana bir gol sevinci yapalım mı? Gelson Martins'in saçlara bak. Alıp oynayasım geldi şu anda. Alıp oynayasım geldi derken hani takımıma alıp Gelson Martins'le oynayasım geldi. Yanlış anlaşılmasın. Ne diyorsun? Bunu da görmedik demeyiz abi. Tebrik ediyorum. Hmm. Trent. Gelson Martins'in zayıf ayağı iki miydi reis? Kaçtı bu? Nasıl attı bunu? Eleman kasayı söktü. Çete atmaya çalışıyor bak. Aa, sana gol sevinci al.
Aha, önünde kaldı. Yürü. Otur dostum. Al al pause al reis. Al, gol sevinci yapıyordun. Kendine iyi bak. Kardeş iyi defans yapmak için sağ analog şart mı? Şart gibi ya. Önemli yani. Neredeyse şart diyelim. Ne diyordum? Bugünkü Reels'ımız ne izlendi Insta'da ya? Kaç K olmuş bakayım? yüz kırk üç K be. İşte bu. Ne izlendi be kardeşim? Bu neymiş bakayım? Pele. Dede. Dede çekilmiş. Tehlike çanları çalıyor. Bu pas neyin nesi? Hmm. Harika. Harika başlangıç. Lan nasıl müdahaleler reis? Güzel. Gider. Gider. Atar. Hocam. Ver. Forlan kullanıyor değil mi? Trent Alexander-Arnold kaleye baktı. Vuruşunu gönderdi Dudek. Biraz daha köşeye vurmam lazımdı. Hehe. Muhammed Salah. Forlan. Pıt. Aynen öyle. Gider. Erling gider. Çekme. Bam. Rivals'ta satılabilir olanları almak mı daha mantıklı yoksa satılamazlardan seçmek mi? Bu sana kalmış tamamen. Satılamaz seçersen daha çok paket. Satılabilir alırsan daha, daha çok paket. Daha çok demişim. Daha az paket. Ama satılabilir. Sana kalmış ya. Ne istediğine bağlı. Salah. Let's go. Kapattım. Andan ne yapıyorsun? Tribe sokma kendi kendine.
Tak. Tak. Ne oldu, offside mı? Haaland offside. Estupu daha kötü çıktı Trent'ten. Her yerini kapadım ama geçti. Tak. Ay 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 Marchisio. Estupu'yu beğenmedim abi, baya kötü. Aa, çok iyi pas. Offside'miş. Gitti. Hayret, çıkmak geldi aklına elemanın galiba. Son maç. Büyük hata, büyük switch hatası geldi. Güzel. Tolga o galibiyet serisi değil dostum. Weekend League. Ya Allah'tan attık var ya golü. Bu eleman sıfır sıfırda da çıkacaktı. Yolla baba. Oo güzel attı ha. Mega nadir oyuncu. Bayağı iyi. Bayağı iyi dostum. Jumbo Premium altın paketi gelsin bakalım. Eyvallah Nizam. Mega gelsin. Bunlardan önce bir ön izleme. Yolla bakayım. Arjantin sağ kanat. Mega. Yolla. Aha soldan walkout. Gerçi yok ki. Oyuncu yok ki düzgün. Otavio. on K listeye atalım. Nadir oyuncu paketi geliyor. Bombastik paket elli K. Tak. Işık yaktık. seksen beş ver bari. Eyvallah. Yani meh bir draft.
'Cause you got me holding.